Merhaba arkadaşlar, Süper Lig transfer haberleriyle karşınızdayım. Süper Lig'de ara transfer sezonu 12 Ocak'ta açılacak ve takımlar çalışmalarını sürdürüyor. Ara transferde ligimize birçok dünya yıldızının geleceği haberleri tartışılıyor. İyi seyirler. Suudi Arabistan takımı El Nassr ile sözleşme imzalayacak olan Cristiano Ronaldo ile ilgili flash haberler gelmeye devam ediyor. Newcastle United'ın bu sene Şampiyonlar Ligi'ne kalması halinde El Nassr'ın Cristiano Ronaldo'yu kiralık olarak Newcastle'a gönderileceği yazılıyor. El Nassr ve Newcastle United'ın aynı yatırım fonuna ait olduğunu dikkat çeken dış basında yıldız oyuncunun sözleşmesinde bu transfer maddesinin yer aldığı aktarıldı. Fenerbahçe yönetimi iç transferde sözleşmesi sezon sonu bitecek olan futbolcuların yanı sıra performansı iyi olan oyuncuların da kontratını uzatmak istiyor. Önceden anlaşma sağlanan İsmail Yüksek dışında Valencia, Zayt, Altay, Crespo ve Gustavo Henrique ile görüşme yapan Sarı Lacivertliler bu isimler ile bir an önce anlaşmak ve toplu imza töreni yapmayı planlıyor. 1.2 milyon euro kazanan Miha Zajc'a yıllık 1.4 milyon eurodan 3 yıllık kontrat önerilecek. Sezon başında satın alma opsiyonuyla kiralanan Henrique'nin bonservisini almaya karar veren Fenerbahçe, Flamengo'ya 1.4 milyon euro ödeyecek. Dış transferde ise adı daha önce Ajax ve Inter ile anılan Altay Bayındır için bir iddia da Fransa'dan geldi. Monaco, Bayern Münih'in geri çağırdığı kalecisi yerine Altay Bayındır'ı kadrosuna katmak istiyor. Sarı lacivertli ekipte Samet Akaydın transferi %99 bitti. Hem kulüple hem de oyuncu ile her konuda anlaşma sağlandı. Samet Akaydın transferi 12 Ocak'ta başlayacak transfer dönemine kadar Adana Demirspor forması giyeceği için açıklanmadığı öğrenildi. Ajax ile sözleşmesini fesheden Daley Blind adı Sarı lacivertli ekip ile anılan isimlerin başında geliyor. Sezon başında girişim yapılan Santoslu Jonathan ile geçtiğimiz sezon gündeme gelen Montpellier'li Nicolas Kozzay da diğer adaylar. Uygun şartlar olursa Fenerbahçe bu isimlerden birine imza attırabilir. Afrika basınının verdiği bilgiye göre Fenerbahçe, Real Valladolid'in forması giyen Javid El Yamiq ile en çok ilgilenen takımlardan birisi. Jorge Jesus'un 30 yaşındaki futbolcuyu Fenerbahçe'ye getirmek için her şeyi yapacağı ifade edildi. Javid El Yamiq 2022 Dünya Kupası'nda performansla dikkatleri üzerine çekmişti. Fenerbahçe'de forvette Beşiktaş'ın eski yıldızı Aboubakar gündemine almıştı. Sarı lacivertli ekip ayrıca Trabzonspor'un eski golcüsü Sörloth'u gündemine almıştı. Kolombiya basını ülkenin parlayan yıldız adayları arasında gösterilen MLS ekiplerinden Chicago forması giyen 19 yaşındaki Jhon Duran ile Fenerbahçe'nin ciddi şekilde ilgilendiklerini yazdı. Bu sezon Süper Lig'de şampiyonluktan başka bir şey düşünmeyen Galatasaray devre arasına kadroya takviye yapmak için çalışmalarını sürdürüyor. 12 Ocak'ta başlayacak ara transfer dönemindeki ilk hedef yıldız isim Angel Di Maria. Aslan Juventus'un gözden çıkardığı yıldızı sezon sonuna kadar kiralamak, Haziran'da da 2 yıllık kontrat imzalamayı hedefliyor. Cimbom İngiltere ekiplerinden Brighton'da oynayan Deniz Undav'ı ara transferde mutlaka kadrosuna katmak istiyor. Bafetimbi Gomis ve Seferovic'in performanslarından memnun olmayan Aslan'ın diğer seçenekleri 36 yaşında sezon sonu sözleşmesi bitecek Bosnalı golcü Edin Dzeko ve Lyon'la sezon sonu sözleşmesi bitecek Musa Dembele oldu. Sarı Kırmızılı Ekim'de Kazım'ın sakatlığı ile sol bek arayışları başladı.
Listede ilk isim 32 yaşındaki Aziz Behich ve Beşiktaş'ın eski oyuncusu Rıdvan Yılmaz olduğu belirtildi. La Gazzetta dello Sport'un haberine göre Van Aanholt ile yollarını ayırmayı planlayan Galatasaray daha önce gündemine aldığı Matias Vina'yı transfer etmek için devreye girdiği yazıldı. Milli takımda arkadaş olan Vina'ya Muslera devreye girdi. Sarı Kırmızılı ekipte forvet adayları arasında Volkan Demirel'le çıkış yakalayan Bertuğ Yıldırım ve Başakşehir'in forveti Stephen Okaka gündeme geldi. Hollanda basınında ise Galatasaray'ın Van den Boomen transferini Ocak ayında bitirilebilir diye yazıldı. Antalya kampında yapılan maçta Van den Boomen'ı beğenen Okan Buruk oyuncunun istediğini belirtildi. Devre arasında yapacağı takviyelerle birlikte sezon sonunda şampiyonluk ipini göğüslemek isteyen Beşiktaş'ta teknik direktör Şenol Güneş, sol bek, sağ stoper ve kanat bölgesine takviye istedi. Marsilya'da forma şansı bulamayan milli oyuncumuzla temas kuran Kartal, Fransa kulübüne kiralama teklifine sıcak bakıp bakmadıkları soruldu. Kiralama teklifine sıcak bakmayan Marsilya, Cengiz için 8,5 milyon euro seviyelerindeki teklifler için masaya oturabileceklerini altını çizdi. Orta sahada adaylar arasında bir süredir gündemde olan Nampalys Mendy ismi öne çıkmaya başladı. Leicester City ile 6 maça çıkan Mendy forma giyeceği bir ekibe transfer olmak istiyor. Kara Kartal'da oyuncu için maaşının %50'sini ödemeye şartıyla kiralama teklifi yapılacak. Şenol Güneş'in bir türlü gözlerine giremeyen Masuaku, N'Koudou ve Delal ile yolların ayrılması bekleniyor. Siyah beyazlı ekipte Dünya Kupası'nda harika performans ile dikkat çeken Romain Saïss'in talipleri çok. Avrupa devlerinin birçoğu Saïss'i takipte. Beşiktaş ise oyuncuyu sezon sonuna kadar takımda tutmak istiyor. Beşiktaş'ın 26 yaşındaki Fransız oyuncusuna İtalya ekiplerinden Monza talip oldu. Basında ise Valentin Rosier'in Ocak ayında İtalya'ya gideceği yazıldı. Yaptığı transferlerle adından sıkça söz ettiren ve Mario Balotelli ile yollarını ayırmasının ardından hücum hattını güçlendirmek isteyen Adana Demirspor bir dünya yıldızını daha kadrosuna katıyor. Mavi Şimşekler Brezilyalı Hulk için takımı Atletico Mineiro ile yapılan görüşmelerde tüm koşullarda anlaşmaya vardı. Murat Sancak transfer döneminin başlamasıyla Hulk'u Türkiye'ye getirecek ve imzayı attıracak. Suudi Arabistan basının haberine göre Al Fayha Başakşehir'in yıldızı Mesut Özil'i transfer etmek için girişimlere başladığı yazıldı. Evet futbol severler, Süper Lig transfer haberleri bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.